Herkese merhabalar. Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Müge Anlı'da bir cinayet daha çözüldü. Bir dosya daha kapatıldı. on yıl aralanamayan sır perdesini Müge Anlı dört günde bütün doneleri ortaya koyarak araladı. Nasıl oldu peki? Osman itiraf eder miydi? Kamil'in ifadesi neydi? Dün gece canlı yayından aklımda iki deli soru vardı. Bir, eski eşler canlı yayına bağlanacak mıydı ya da eski eşlerle ilgili daha fazla bilgi alacak mıydık? Evet, Barış'ın anlatmasıyla aldık fakat Barış ne kadar doğru anlattı bilinmez. İki, yine çok merak ettiklerimden Kamil'in net ifadesi. Kamil'in net ifadesi canlı yayında söylenmedi fakat arada kırıntılar vardı Kamil'le ilgili, Kamil'in ifadesiyle ilgili. Ben tamamını e, okumak, görmek isterdim. Çok merak ediyorum Kamil'in anlattıklarını çünkü şeyin şekil alacağını düşünüyorum. Canavarca hislerle tasarlayarak cinayet suçundan Metris cezaevine gönderildi Osman Biçer. Kamil bununla ilgili yalan ifade vermekle ilgili herhangi bir ceza aldı mı, alacak mı meraktayım. Bir şahit daha var demişti, şahitler demişti. Bununla ilgili netlik kavuşacak mı? Orada bir ifadeye dayalı bir şekilde bu adamın bu olayı işlemesi suçuyla ilgili hangi ifade olduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. E, toplumu gerçekten kaosa sürükleyen ikilem çıkıyor. Yani söylenmeli mi? Bak kardeşim, karın seni aldatıyor denilmeli mi? Yoksa sonsuza kadar susmalı mı? Yani katınızda, üst katınızda, yan komşunuzda ya da tanıdığınız, ahbaplık ettiğiniz insanlar dahilinde az çok tanıyorsanız, kavga gürültü olduğunu biliyorsanız, kadının dayak yiyip ailesinin evine gittiğini biliyorsanız, kadının üç çocuğunu o adamdan başka çaresizce bakabileceği hiçbir yer olmadığını falan biliyorsanız, sanki söylemezmişsiniz gibi geliyor normal şartlarda. Bu şartları ne değiştirmişti? Burada o gece öfkesinin üzerine yatan Osman Biçer, ertesi sabah ok gibi fırlayıp bu kurguladığı cinayet planını yola koydu. Yola çıktılar, yola düştüler. Aldı Güldane'yi de önüne, gittiler oraya. Kaç kişiydiler? Arabayla mı gitti, otobüsle mi gitti, hususi bir araçla mı gitti? Birileri yardım mı etti? Dikine çukur ne demekti? Bugün bunu konuşmuştuk Engin'le. Engin, dikine kazmak, yani birini dikine gömmek ne demektir? Yani dikine kazmak çok zor değil midir Engin? Yani e, sen de içinde olmalısın ya, hani dikine nasıl kazacaksın falan. Dediğim gibi Osman Biçer benim kadar bir adam. İşte bir altmış üç boylarındayım. Osman Biçer'in yani taş çatlasın bir altmış beş olabileceğini düşünüyorum. Ufacık bir adam. iki metre dikine çukur kazıp eşini içine koyabilir mi?
Koydu, kapattı, gitti. Bu delilleri saklayabilir mi? Bıçakladığı gün üzerini değiştirdi mi? Yoksa o üzeriyle otobüse mi bindi? Bu deli sorular yayında pek cevap bulamadı. Barış'a yer verdiler. Barış'ın sözlerine yer verdiler. Ben de tekrardan size Osman Biçer'in canavarca hislerle tasarlayarak cinayet suçundan Metris cezaevine gittiğini e, yinelemek, söylemek isterim. Şu sözleri: çok pişmanım, çok. Namusumu temizledim, hak ediyordu, arkamdan çok iş çevirdi. Sen namus nedir bilir misin bayan? E, muhabire soruyor. E, bu sözleri herhalde tarihe geçecek, hiç kimsenin hafızasından atamayacağı sözler olmuştur. Melek yüzlü şeytan falan yazmışlar. E, yüzündeki meleği nerede gördünüz bilmiyorum. E, ama ben açık ve net söyleyeyim, yayına çıktığı ilk günden beri ağlamaları, tavırları, hareketleriyle en azından bir şeyler sakladığına adım gibi emindim. Evet, babasıyla görüşmüş Barış Biçer. Görüşmüş ve yine hiçbir şey değişmemiş. Çok hayretler içerisinde seyrettim Barış'ın hareketlerini. Sizin de Barış'la ilgili düşüncelerinizi az çok biliyorum. Fakat ben empati yapmaya çalıştığım için, Barış'la ilgili empati yapmaya çalıştığım için bugün gerçekten çok zorlandım. Ee, o tatta e, yani gelişine seyretmek isterdim. Fakat oturayım empati yapayım diye oturduğum için televizyon karşısına çok zorlandım gerçekten. Ee, çok üzülüyorum Barış'a ama Barış'ta bir şey var. Bir şey. Bu kadar olmaz. Yani sabahtan akşama kadar önüne yemeği konduğunda e, senin annen bilmem neydi, senin annen sizi terk etti. Suyu konduğunda senin annen sizi terk etti. Bak sana ben bakıyorum, gördün mü? Senin kıyafetlerini ben yıkıyorum, gördün mü? Senin annen sizi terk etti. Kardeşlerinle size ben bakıyorum. Ee, akşam yatarken iyi geceler, bak yine ben öpüyorum. Çünkü anneniz yok. Anneniz sizi terk etti gitti. Başka adamlara gitti. Anneniz kötü biriydi. Zaten olsaydı sevmezdi gibi. Ee, çok özür dilerim. Kafa şişirdim ama. Sanki böyle her gün yinelenmese bu çocuk bu hale gelmezmiş gibi hissediyorum. Her dakika, her saniye bir amaçla doldurulmuş gibi hissediyorum. Bu kadarı fazlaydı. Gerçekten. Gerçekten bu kadarı fazlaydı ve Barış Biçer'in tahsilini, e, okuldaki durumunu çok merak ettim. İnsan kafasını bazen başka şeylerle de oyalamalı. Öfke ve nefretle dolmak da bir zaman gerektirir. Boş bir zaman gerektirir. Hayatını, hedeflerini, hayalini buna kuramazsın. Barış'ı bu hale getirenler çok büyük bir çaba sarf etmiş olmalılar. Hayatlarını, hayatlarındaki her saniyeyi bu ana ayarlamış olmalılar. Çünkü bu mümkün değil yani. Adam diyor ki babamla görüştüm, inanamıyorum diyor hala. Yüzüme baktı da söyledi, inanamadım diyor. Yani Adam cinayet işlediğini kabul ediyor. Babası yer gösteriyor. Polisler gidiyor kazıyor. Anneciği o çukurda çıkıyor. Kemikleri çürümüş kadının, onu öyle buluyorlar. Bıçakladığını itiraf ediyor. Vahşi bir cinayet bu. Canavarca hislerle diye iddianame hazırlanıyor. Barış diyor ki inanamıyorum. Ben de gerçekten inanamıyorum. Ee, Barış'ı bu hale kim getirdiyse çok istikrarlı ve sistematik bir şekilde çalışmış. Bu babası olamaz. Özür dilerim. Babası çocuklarla vakit geçirmemiş. Bu işi yapan gerçekten Osman Biçer olamaz. Osman Biçer çocukların yüzüne bile bakmamış. Evlenmiş gitmiş, evlenmiş gitmiş. Çocuklara Barış'ın da söylemiyle babaanne ve dede yapmış. Pardon, Allah söyletti. Babaanne ve dede bakmış. <laughs> Kim yapmış değil mi? Babaanne ve dede yapmış. Hayır, babaanne ve dede bakmış. Kim doldursa, doldurduysa doldurmuş. Orasını bilemiyorum. Babam gözümün içine baka baka yaptım dedi. Neye sevineyim, neye üzüleyim bilmiyorum. Babam sarılmak istedi. Keşke izin verseydim diyor. Ee, o kadar net bir şekilde söylemiş ki Barış'a babası. Ben yaptım demiş. Artık Barış'ı inandırmak için Osman Biçer de net kelimeler kullanmış. Barış o kadar inkar dolu ki, o kadar acayip bir şeyi savunuyor ki neredeyse Barış da çok üzgünüm ama e, içinden söylüyor gibi, yani yaptıysa da babam bir sebebi vardır, annem de hak etmişti diyecek tadında cümleleri e, yuvarlıyor. Çok net ağzından e, an, babam da katilmiş, annemi de hayallerimi de çaldı. Anneme de bunu yaptı. Ben annemin babama ihanet ettiğini de düşünmüyorum artık. Çünkü her söylediği yalandı diyemiyor. Beklenen bu. Ama ağızdan asla çıkmayacak kelimelerdir. Hiçbir zamanda isterse Müge Hanım sabahtan akşama kadar Barış'ı konuk etsin. Ağzından çıkacağını Barış'ın bu sözlerin düşünmüyorum. Dilaver Biçer gelinimi üç kişi bozdu diyor. Murat, o telefonda konuştuğu Ankara'daki adam. Dönerci, <laughs> dönerci kadın, e, sen boylu postlusun, sen güzelsin diyen dönerci kadın ve ev sahibi diyor. Buradaki ev sahibi hangi ev sahibi bilmiyorum. Ama bu ev sahibinin dönerci kadının ve Murat'ın e, gelinini bozduğunu düşünüyor. Yani karakterini değiştirdiğini düşünüyor. Gelinim iyiydi. Gece üç buçukta bana Osman telefon açtı diyor. Baba ben öldürdüm dedi. Kardeşinin hanımıyla da iki senedir evli diyor. Evet, Aile Sosyal Hizmetler çalışma başlatmış Barış ve iki kardeşi için. Hayırlı olsun inşallah. Vatana millete hayırlı evlatlar olarak yetiştirilsinler, böyle umarım. Babası özür dilemiş. Af dilemiş Barış'tan. Özür dilerim oğlum demiş. Affet beni demiş.
Ee, Barış da diyor ki biraz zor ama yapacak bir şey yok yani affedeceğim diyor. Affettim demek istedi aslında. Hani çok da uzatmıyor da yapacak bir şey yok diyor yani. Babamdır diyor. Babamdı diyor. O da annesiydi aslında. Doğuran insandı ama Osman Biçer'in boşandığı ikinci eşini anlatıyorlar. Barış Biçer anlatıyor daha doğrusu. O da birazcık anlatıyor da Barış da anlatıyor. Barış daha net anlatıyor. Ee, şimdi Güldane Biçer'i öldürüyor. Gıyabında iki yıl içerisinde boşuyor. Bu arada bekar yaşıyor. üç yıl sonra bir hanımefendiyle evleniyor. O hanımefendiden de boşanıyor. Sonra amcasının eşiyle evleniyor. İşte bu ikinci eş, ortadaki ikinci eş şöyle biriymiş. Bunu Barış öyle anlatıyor. Aslında ailede Barış'ın anlattığı herkes psikolojik sorunları olan birileriymiş gibi yansıtılıyor. Bunu sizin değerlendirmenizi isterim. Psikolojisi bozuktu, sinir hastasıydı diyor. Babasının ikinci eşi için, üvey annesi için, eski üvey annesi için. İlk geldiğinde de öyleydi. Köye geliyordu. Arada hal ve hareketlerinden belliydi. Sürekli bir şeyler olacak gibi yapıyordu. Çok farklı birisiydi. Ee, normal, senin benim gibi hareketleri yoktu diyor. Barış kendisinin normal olduğunu düşünüyor. Olaydan üç yıl sonra evlendi diyor. Olay diyor annesinin cinayetini. Olaydan üç yıl sonra evlendi. üç yıl tek başına yaşadı babam diyor. Ee, bir de bir hikayesi var. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem ama. Benim harçlıklarımdan biriktirdiğim paraları cüzdanımdan almış, köyden giderken yanında götürmüş diyor. Yani üvey annesini bir nevi hırsızlıkla suçluyor. Güldane Biçer otuz iki yaşında katledildi. Hunharca öldürüldü. Her öldürülen kadın gibi arkasından da namusuna güzelce laf edildi. Nasılsa ağzı yok, dili yok. Kanıt namussuzluğuna tek kanıt ev sahibi Hacı teyze onu başka erkeklerle konuşurken kendi cep telefonundan görmüş. E, bu kanıt araştırıldığında ortaya çıkan da beş dakikalık bir telefon görüşmesi Ankara'dan Murat diye birisiyle. E, geri kalan gözümle gördüm, ihanetini yakaladım. E, vardı, hep yapıyordu. Zaten bütün mahalle konuşuyordu bu dedikoduyu dediği hikayelere mahalle arayıp bağlanmadı. Mahallenin konuştuğu Osman'ın Güldane'yi çok dövdüğü, çok kavga ettikleri, evine gönderdiği, annesinin evine gönderdiğinde de gidip gidip geri aldığı hikayesiydi. Bunun haricinde mahallenin dedikodusu Güldane'nin namusu üzerine değildi. Güldane'nin namusuyla ilgili ağzını açıp söz söyleyebilecek son kişi de Osman Biçer'dir. Namusu, namussuzluğu insanlar Osman Biçer'den daha iyi bilirler diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir dosya daha kapandı. Böylelikle Osman Biçer'in artık ağlayarak, boynunu bükerek, çenesini titreterek yalan söyleyemeyeceği bir hayat başladı Barış için.
Barış gerçeklerle yüzleşmeye hazır, hayata hazır bir hale gelene kadar umarım devletimiz elini onun üzerinden çekmez. Bir sonraki videomu bekleyin. Hoşçakalın.